Şimdi analitik düzlemde formüllerimizi anlattık. Tamam mı? Soru çözümü yapacağız. Önce ısındırmalı soru çözümleri bunlar. Kolaydan zora doğru tasarladık soruları. Hatırlayalım. Analitik düzlemde eksi dört sıfır, sıfır eksi altı noktalarından geçen doğrunun eğimi nedir? Eğim, eğim bulmanın bir sürü yolundan bahsetmiştik. Geçtiği iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulurken de dedik ki eğim y'ler farkı bölü x'ler farkıyla bulunur demiştik. Dolayısıyla hemen y'leri, mesela bundan bunu çıkardım. sıfır eksi eksi altı bölü. Burada işaret hatası olması için tamamen yazıyorum. Eksi dört eksi sıfırdan altı bölü eksi dört. Dolayısıyla eksi üç bölü iki doğru cevabımız Adana'dır. Formül neydi? Eğim. Eğim bulmanın bir yolunu soruya uyarladık. İkinci soru. Analitik düzlemde noktalarından geçen doğrunun eğimi nedir? İlk formülde olduğu gibi hemen y'ler farkı bölü x'ler farkı. Eğim eksi iki eksi eksi beş bölü x'ler farkı. Burada bu noktadan bu noktayı çıkardıysam ordinatta apsiste de bundan bunu çıkaracağım. Yoksa hata yaparım. Eksi üç eksi iki. Dolayısıyla burayı toparlayacak olursak üç bölü eksi beş yani eksi üç bölü beş cevap Bursa'dır dedik. Temel bilgimiz eğim bulunurken y'ler farkının x'ler farkının oranıydı. Üçüncü bu. üç. Analitik düzlemde A, B, C noktaları doğrusal olduğuna göre A kaçtır? Hangi kitabı açarsanız açın bu tarz bir soruyla karşılaşırsınız. Bilgimiz şuydu. üç nokta doğrusalsa, bakın ben bu noktaların hangisinin nerede olduğunu bilmiyorum. Burada, burada, burada bir ipin üzerine mandal gibi sıralanmışlar. Atıyorum A, B, C böyle sıralanmış ama yerleri değişik olabilir. O yüzden üç nokta doğrusalsa ikişer ikişer eğimleri eşittir demiştik. Yani bununla bundan dolayı yazacağım eğim, bununla bundan dolayı yazacağım eğim ya da bundan dolayı yazacağım eğim birbirine eşittir. Önce ortak eğimi bulalım. Her ikisinde sayı olan ifadeden eğimi çekiyorum. Bunun eğimi ikiden eksi ikiyi çıkardım. iki eksi eksi iki bölü bir eksi üç. Dolayısıyla yukarısı bakın dört bölü eksi iki yani eksi iki oldu. Şimdi ikinci iki nokta seçiminden mesela buradan seçeyim. Rastgele seçiyorum. Onun da eksi iki olması şart. Ne yapalım? Bundan bunu çıkardım. iki eksi a bölü bir eksi eksi üç. Yani iki eksi a eşittir. Bakın burası dört yapıyor. Çarparsam eksi sekiz. Eksi sekizi karşıya attım. A'yı bu tarafa attım. on eşittir a. Doğru cevap D şıkkıdır diyoruz.
Bu da önemli bir notumuzdu. Derste bunların hep altına not olarak yazmıştık. Demiştik ki üç nokta doğrusalsa ikişer ikişer eğimleri eşittir. Sorusu olan varsa hemen kessin beni, ben cevaplarım. Derste olmayan arkadaşımız için böyle seri gidiyoruz. Birazdan duracağım, nefes alacağım. Bir yoklama yapacağız. Analitik düzlemde doğrusunun eğimi eksi dört olduğuna göre k kaçtır? Şimdi koordinat sisteminde verilen bir doğrunun eğimi kapalı olarak verilmişse, hatırlarsanız doğru denklemi sayesinde eğim bulabiliyorduk. Bu kapalı doğru denkleminde y'yi yalnız bırakıp, ki y'yi yalnız bırakalım hemen, üç k y, diğer ifadeleri karşı yaptım. Eksi iki x eksi altı. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı üç k'ya bölüyorum. Böldüm üç k'ya. Bunlar birbirini götürdü. Y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in katsayısı bize eğimi vermeli. X'in katsayısı, bakın şuradan kelebek ayrıştırması. Şöyle bir ayrıştırıyorum. Bir de şöyle ayrıştırıyorum. Ama sağdaki ayrıştırmam çok önemli değil. X'in katsayısı buradan eksi iki bölü üç k eksi dörtmüş. O zaman k'yı ben çok rahat bulabilirim. Eksi ikiye böldüm bir. Eksi ikiye böldüm iki. ikiyi aşağı çektim. K'yı yukarı aldım. bir bölü altı eşittir k. Doğru cevap A şıkkıdır diyebiliriz. Yavaş yavaş ısınıyoruz değil mi? beş numaralı soruya geldik. Bir otuz saniye düşünme fırsatı verelim. Şöyle çekelim biraz da soruyu. Herkesin okuyabileceği şekilde ekran kapatmasın. Analitik düzlemde noktası veriliyor. K kaçtır diyor. Hemen bekliyorum. Siz bir yoklayın soruyu.
Eksi sekiz.
Eksi sekiz. Analitik düzlemde noktası doğrusu üzerindeyse, arkadaşlar bir nokta bir doğru üzerindeyse o noktanın koordinatları doğru denklemini sağlar. Yani x gördüğümüz yere k, y gördüğümüz yere k eksi iki yazarız. Hemen alalım. iki çarpı k eksi parantezinde k eksi iki artı altı eşittir sıfır olmalı. Yani iki k'dan bir k gitti. Artı iki artı altı sıfır eşit. K buradan eksi sekiz. Doğru bulduğunuz cevap Bursa'dır arkadaşlar. Isınmaya devam ediyoruz sorularla. Altıncı soru. Analitik düzlemde A noktasının apsisi K, ordinatı iki K'dır. Bakın orijinden geçen bir doğru. Orijinden geçen doğruları bir hatırlayalım. Y eşittir mx formatındadır. Kuyruğunda sayısı yoktur. Eğimi bulup buraya yazarsanız doğrunun denklemini yazarsınız. Fakat hiç o zahmete girmeye gerek yok. Bakın D doğrusunun apsisi bir bölü iki ise ordinatı bunun iki katı olacak. Direkt bunu iki ile çarparsam cevap birdir. Ceyhan'dır deyip işaretlerim.
Evet. Yedinci soruya geldik. Analitik düzlemde bir iki noktasından geçen ve eğimi eksi iki olan doğrunun denklemi hangisidir? Neyi kullanacağım? Söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir.
Çok güzel. Bir doğru denklemini yazabilmemiz için harika bir şey. Bu analitiğin bir numaralı güzel formülünü kullanabiliyoruz. Bu neydi? Eğimi ve geçtiği noktası bilinen doğrunun denklemi. Eğimi belli. Eksi iki. Geçtiği nokta A noktası bir, iki. Biz eğimini ve geçtiği noktayı denklemini buradan şu formülle yazabiliyorduk. O zaman yazalım. Y eksi iki eşittir eksi iki çarpı öbürü neydi? X eksi bir. Y eksi iki eşittir eksi iki x artı iki. Y eşittir eksi iki x artı dört. Yani cevap Adana. Peki bununla ilgili bir şeylerden bahsedeyim. Biraz daha eğlenceli hale getirebiliriz. İkinci bir yol da vardı. Demiştik ki y eşittir y eşittir mx artı n biçiminde yazılıyor. Eğimi belli. Y eşittir eksi iki x artı n. Geçtiği noktada bir, iki. O zaman bu noktayı burada yerine koyalım. X yerine bir, y yerine iki koyalım. iki eşittir eksi iki artı n. N buradan dört yaptı. O zaman y eşittir eksi iki x artı dört diyerek soruyu yazabiliriz. Yani o formata uydurabiliriz. Bu da ikinci yol ama birinci yol her zaman ana yolumuzda. O zaman bir doğrunun denklemi için geçtiği bir nokta ve eğimi şarttır arkadaşlar. Hatta demiştik ki derste adı soyadı bilinmelidir. Evet. üç no, sekiz nolu soruya geldik. Okuyorum. Analitik düzlemde orijinden ve noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz. Arkadaşlar geçtiği iki noktası bilinen doğrunun denklemi çok rahat bulunabilir. Şimdi orijinden de geçiyorsa bir kat daha iş kolaylaşır. Orijinden geçen doğrular y eşittir mx biçimindedir. Yani şu eğimi bulursak soruyu çözeriz. Eğim belli. Y'nin x oranı yapıyor. Eğim y'si eksi iki bölü üç. Götürüp yerine koyalım. Y eşittir eksi iki x bölü üç. İçler dışlar üç y eşittir eksi iki x. Hepsini bir tarafa toplarsam iki x artı üç y eşittir sıfır. O da Bursa'ya bizi verecektir. Bakın bir doğru denklemi için geçtiği iki noktası yeterlidir. Biz burada iki noktadan eğim buluruz. Geçtiği noktalardan birini de alıp denklemi küt diye yazarız. Dokuzuncu soruda ondan bahsediyor bakın.
Analitik düzlemde noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Ben genel yoldan bahsedeceğim şimdi bakın. Geçtiği iki nokta belli. Direkt hemen eğimini bulurum. Eğim. Y'ler farkı. Bundan bunu çıkardım. dört eksi beş. X'ler farkı. Bundan bunu çıkardım. Eksi iki eksi eksi üç. Yani yukarısı eksi bir. Aşağısı da eksi iki artı üçten bir eksi bir yaptı. Geçtiği noktalardan birisi de eksi ikiye dört. Hemen yazıyorum. Y eksi dört eşittir. Eksi bir çarpı x artı iki. Y eksi dört eşittir. Eksi x eksi iki. Bakın y yalnız bırakmış. O zaman ben de yalnız bırakayım. Y eşittir. Eksi x artı iki oldu. O da bizi Denizli'ye götürdü. Bunlar bizim formülle ısınma sorularımız oldu. Birazcık olayı daha da renkli hale getirecek sorular birazdan başlıyor. Mesela on numaralı soru. Bir düşünme fırsatı vereyim sizlere. Herkes bir soruya baksın.